Evet.
Buradaysa elimizle açtığımız lavaşımızı, işte kendimizin üretimi olan çiğ köfteyi,
<clears throat>
yani pakete de biz koyduk. Yani yalan olmasın.
Böyle zoom da hiç görünmedi ha.
Yani bu şekilde yaptığımız çiğ köfteyi işte böyle marulumuzu küçük küçük çok detaylı olarak, burası çok önemli. Bahçemizde ürettiğimiz iceberg. Eline mi sarsam? <laughs> Çok itinalı bir şekilde.
Üstüne bir şey atma lan.
Çok itinalı bir şey. Niye?
Çok ince oluyor.
Aha bak bak bak. Bak.
Bak, bak.
Bak bak.
<laughs> Sen bunu bir de Face'e mi atacaksın?
He.
Bence YouTube'a at. Bütün dünya izlesin.
Seni face atacağım ama. Seni face atacağım ama.
Problem yok. Videoda ben gözükmüyorum zaten.
Yani çok itinalı bir şey.
<laughs> Bak dikkat ettiysen evin sadece bir bölümünü gösteriyor. Tanımasınlar diye. <laughs>
<laughs> Dur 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 bari. Dur dur bari. Şey yapmasın. Çiğ köftemiz
Arkadaş geri aç. Geri aç incelt.
yemeğe hazır.
Geri aç incelt onu ince.
Yazık lan. Yazık. Buna yazık lan. Şöyle sarayım.
İyice ez onu ez.
Humor yok, humor.
Limon şeker ya.
Tamam, bence güzel oldu yani.
Böyle bir de ikiye tosunum onu.
Heh, şöyle.
Ha.
Hadi hadi.
Koy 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 koy.
Kapat da bari.
Tamam ikiye böl de son halini göstereyim, kapatacağız işte.
Evet.
Aa, nasıl? Bir de ağzına <laughs> ağzına al.
Afiyetle yiyiniz yani, başka bir şey diyemiyorum.